Bir son dakika gelişmesiyle başlıyoruz. Pendik Limanı'nda şu anda bir teknede yangın var. Hem görüntüler gelecek ekranlarınıza hem de tabii ki ben de detaylarını paylaşacağım sizlerle. Çok sayıda itfaiye ekibi bölgeye sevk edildi. Pendik Marinası'nda yakıt deposuna yakın bir yerde olması nedeniyle alarm verilmiş durumda. Karadan ve havadan aynı zamanda müdahale ediliyor. Görüntüler de ekranlarınıza geliyor. Oldukça aslında büyük bir yangından bahsediyoruz ama bu yangın neden çıktı dediğimiz gibi onlar tabii ki net açıklamalar geldikçe sizlerle paylaşacağız ama bölgeye çok sayıda itfaiye ekibinin gittiğini söyleyelim. Bu arada teknenin içerisinde vatandaş mı var tam net olarak göremiyorum ama görüntüleri sizler de bir yandan takip ediyorsunuz. Efendim dediğimiz gibi Pendik Marinası'nda yakıt deposuna yakın bir yerde olması nedeniyle alarm verildi. Haliyle çevrede de çok fazla teknelerin olduğunu görüyoruz. Bir yandan da söndürme çalışmaları devam ediyor. Pendik Limanı'ndan geliyor bu görüntüler ekranlarınıza. Son dakika gelişmesi olarak paylaşıyoruz sizlerle. Ekranınızın her iki tarafında da farklı açılardan görüyorsunuz bu yangının detaylarını. Bir yandan dediğimiz gibi hortumlarla su sıkılıyor, söndürülme çabası devam ediliyor. Ama hala kontrol altına alınmış değil. Pendik Limanı'nda çıkan bu yangın neden çıktı, nasıl oldu? Tabii ki dediğimiz gibi net bilgiler elimizde henüz yok. Bu bilgiler teyide muhtaç bu anlamda. Ama içeride birisi var mıydı? Nasıl oldu? Nasıl gerçekleşti bu yangın ve büyüdü? Tabii süreç içerisinde muhtemelen açıklamalar gelecektir ama dediğimiz gibi her taraftan yangını söndürme çalışmaları da tüm hızıyla devam ediyor ama kapkara dumanların da bir yandan yükseldiğini görüyoruz. Hemen o teknenin yanında başka büyük teknelerin de olduğunu söyleyelim. Zaten bir marina olduğu için haliyle pek çok tekne yan yana dip dibe. Bu nedenle de daha büyük bir facia yaşanmaması adına dediğimiz gibi ekipler bölgede tüm güvenlik önlemlerini aldılar. Yangını söndürme çalışmaları devam ediyor ama hala kontrol altına alınmış değil yangın. Evet, görüntüler dediğimiz gibi farklı ajanslardan ekranlarınıza geliyor. İki farklı açıdan seyredebiliyoruz yangının görüntüsünü. Sıcak bir gelişme olarak efendim paylaşıyoruz sizlerle bu haberi. Evet, dediğimiz gibi karadan ve havadan devam ediyor yangını söndürme çalışmaları.